Portakal, limon, mandarin ve greyfurt, turunçgil türlerinden sadece birkaçı. Akdeniz bölgesinde narenciye ağacı sayısı her geçen gün artıyor. Yeni tür ve çeşitler ülke tarımına kazandırılıyor. Bu da Türkiye'yi narenciye üretiminde ön plana çıkarıyor. Turunçgil üretiminde e, Akdeniz'le günü ülkelerin özellikle Türkiye'nin önemli bir yeri var. E, dünyadaki turunçgil ihtiyacının Akdeniz'le günü ülkeler genelde %25'ini karşılamakta. Ama dünyadaki sıralamaya baktığımızda Türkiye 7. sırada e, üretim açısından yer almakta. Yerli gen kaynakları Adana'daki Narenciye koleksiyonu bahçesiyle korunuyor. Çukurova Üniversitesi adeta bir narenciye hazinesi barındırıyor. Subtropik Meyve Uygulama ve Araştırma Merkezi'nde yerli gen kaynaklarıyla üretilen 139 tür ve çeşitte narenciye yetiştiriliyor. Merkezde yerli gen kaynakların korunması için de çalışmalar titizlikle yürütülüyor. Merkezdeki gen koleksiyonunun tarihi 45 yıl öncesine dayanıyor. Koleksiyonda Akdeniz'den Ege bölgesine kadar yetiştirilen birçok çeşit bulunuyor. Özellikle kaliteli meyve veren, tüketici taleplerini karşılayan ürünler seçiliyor. Doku kültürü, şu tip grafting, termoterapi gibi yollarla o kıymetli çeşitlerde var olan virüsler arındırılıp bir nolu damızlık diyebileceğimiz kaynaklarımız oluşturuldu. Gen merkezinde 65 narenciye çeşidi yaygın olarak yetiştiriliyor. Subtropik meyveler araştırma ve uygulama merkezi adına da tescilli 44 tür narenciye bulunuyor. Bugün bölgemizde ve ülkemizde yetiştiriciliği son derece önemli olan ki son 10 yılda en çok yayılım gösteren W. Murkot mandarin çeşidi, Meyer limon çeşidi, Fukumoto ve Kara Kara gibi portakal çeşitleri Bizim nüfusumuza kayıtlı aslında. Biz bunların bir no'lu damızlıklarını muhafaza ediyoruz. Yasal gerekliliklerini yerine getirerek sertifikalı üretim yapmaya çalışıyoruz. Koleksiyon parsellerinin bakımı düzenli yapılıyor. Genetik materyaller özenle muhafaza ediliyor. Merkezden çiftçilere fidan desteği de sağlanıyor. Geç dönemde olan W murkot şu anda çok revaçta. Mesela bizim satışlarımızın yaklaşık %60'ını şu anda oluşturuyor. Onun arkasından portakallar geliyor. Portakallarda da bulunduğu iklim kuşağına göre ya erkenciler önem kazanıyor ya geçler. Subtropik Meyveler Araştırma ve Uygulama Merkezi'nin Turunçgil Araştırma Enstitüsü'ne dönüştürülmesi hedefleniyor.